Bugün yapmak caiz değil dedim. Ki caiz değil. Bugünkü yapılan gün sistemleri faizin bir kısmı. Neden biliyor musun? Şimdi ben adamdan şu ortamda borç istesem vermiyor değil mi? Ama gün yapıyoruz dedim mi herkes geliyor takır takır veriyor. Niye? Söyle niye veriyor? Ne menfaati var? Ben de alacağım diye değil mi? Toplu para alacağım diye. Resulullah Efendimiz de buyuruyor ki küllü kardin cerra nef'an fehuve riben. Sana menfaat getiren o borç verme nedir? Faizdir buyurdu. Anladın mı? O yüzden caiz değildir bugün yapmak. Bu şekliyle, bugün insanların yaptığı şekliyle caiz değildir.
Altın günü de mi? Hocam onun birbirine yardım ediyor.
Altın günü de olsa aynı, para günü de olsa aynı.
Birbirine yardım oluyor o şekil.
Sen bana de ki bana yardım et. Yapamam diyorum. Para yok diyorum. Ama şimdi 3-5 kişi toplanıyor. Hadi gün yapıyoruz. O ben yapamam diyen ben var ya, tak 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 parayı veriyorum. Niye veriyorum? Senin için değil ha. Eğer senin için verseydim az önce de verirdim bak. Kendim için veriyorum. Oradan bir menfaat celbedeceğim. Meşhurdur İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimehullah birisine borç vermiş, alacaklısının kapısına gitti. Kapıyı çalıyor, geri çekiliyor. Kapıyı çalıyor, geri çekiliyor. Evin gölgesinde durmuyor. Dediler efendim evin gölgesinde dursanız bu güneşte niye duruyorsunuz? Bu hadis-i şerifi okudu. Küllü kardin cerra nef'an fehuve riben. Borç vermişsin, ondan bir fayda elde edersin. Ne fayda edeceğiz? Bu alacaklının evinin gölgesinden faydalanacağız.